Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Siz, ben çekiyorum da arkadaşlar olmadı. Şimdi başladık. Arkadaşlar bu arada hayatta kalma bunu oynamıyorum. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bu arada hastayım. İki gündür okula gitmiyorum. Şöyle yapalım. Evet yapıyoruz şu anda. Evimizi bir dakika ne oluyor? Ee, bir dakika bir şey oldu. Çık. Şöyle yapalım. Şu anda yapıyoruz. Şurada boşluk kaldı bir dakika. Hop. Evet biraz daha büyütelim evimizi. Arkadaşlar ben çok saçma bir şey yapacağım. Ben de o kadar büyüteceğim ki evimi. Hop şuraya da koyalım. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hoppala hoppala. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde ne çekelim? Yani bir son. Ondan sonra ne çekelim bu oyundan sonra? Dakika kaç olmuş? Tamam. Şöyle yapalım evimizi. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Eee güzel. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya da koyalım bunu. Dur şunu kır. Şöyle koyalım bunları. Koyuyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle koyalım. Da burayı kırmam lazım da şurayı da yapalım arkadaşlar. Şöyle.
Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Yapıştırın beğenileri. Sizden bir beş beğeni istiyorum ya. Bir de kanalıma abone olursanız adamsınız. Sen sanki adamsın. Öyle diyenler olabilir arkadaşlar. Ben adam değilim ki. <laughs> Dur, buraya daha uzun yaptım şundan. Şurayı biraz daha kıralım. Arkadaşlar Nevşehir'de yaşayanlar e, bakın arkadaşlar Nevşehir'de biraz deprem olmaya başlıyor. Yani böyle minik minik sallanıyor arkadaşlar. Hissediyor musunuz siz? Yani ben bazen sallanıyor gibi geliyor bana. Tabii deprem bitti diyenleriniz vardır. Ev aynı mı ki ya? Sanki aynı ya. Şöyle yapalım da evimizi. Şunu koyalım. Dur şurayı yanlış yap. Dur şunu bir fazla koymuşum arkadaşlar. Hoppala cuppala. Niye sabah aman akşam olmadı? Bilmiyorum ki. Reklam bir dakika sonra. Ana akşam oldu. Ah ah ye babam ye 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 ye. Bu arada böyle video çektim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar şu anda yapıyoruz. Arkadaşlar inşallah bu videoyu Necati izlemiyordur. Necati kanalına abone olmayın bana atın bana. İnşallah izlemiyordur bu videoyu. Bana atın arkadaşlar, o bana demiş. Bana da böyle. Dur. Şöyle yapalım. Şuraya koy. Abi ne oldu bu eve ya? Şimdi kıralım bunları. Evet.
Şimdi koyuyoruz bunları arkadaşlar. Şunları kıralım. Biz şöyle koyalım. Kırdık bunu da. Evet. Şimdi üst kat üst kat kaldı. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya koyalım. Evet. Dakika kaç olmuş? O altı dakika olmuş. Evet. Arkadaşlar bu arada ben çok hastayım. Ya bakın arkadaşlar. Anlatayım mı hastalığımı? Dinleyin. Abi ben ateşleniyorum. Ondan sonra kustum abi. Böyle ishal oldum abi. Ondan sonra yürürken kendimi halsiz hissediyorum. Bazen de. Ama zaten halsiz hissediyorum da bazen bir dakika. Şuna geri gir. Arkadaşlar. Bir dakika. Ya oğlum. Lan bassana şuna hey. Oğlum bassana şuna. Lan bas. Lan oğlum. Bildir mi geçiyorsunuz benimle? Birader. Bak şurada zaman geçiyor. Siz bekleyin lan. Arkadaşlar geldim. Uğraştım bayağı bir. Evet, yani o kadar da dakika geçmedi. Çok dakika geçmedi. Zaten hiç dakikada geçmedi. Evet şu anda yapıyoruz. Çatı katında. Bir dakika. <coughs> Akşam oluyor. <coughs> Birader akşam oluyor. He. Dur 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 dur. Benim buraları yapmam lazım oğlum. Hemencecik yapmam lazım. Hemencecik. Allah buralar kaldı. Ne yapacağız? Buralar, buralar kaldı. Buralar. Buralar. Şöyle yapalım. Oğlum, geliyor böcek falan ya. Kır. Ve koydum. Evet yani bitti evimiz. De. Şuradan şunu alalım arkadaşlar. Bir tane kapı alalım. Evet. Kapıyı nereden alıyorduk? Ha, buradaydı. Ee, ben şu kapıyı koyarım en çok.
Şöyle inşallah bıçak falan çıkmaz. Koy oğlum bunu. Dur. Şunu üstüne koy. Evet, şurayı da koy. Dur, şurada şey kalmış. Açık kalmış. Tamam. Buraya kitap falan koyalım. Bir dakika. Kitap nerede ya? Ha şurada, şuradaydı. Al şunu. Bir de şunu al. Evet, şunu da aldım. Şimdi ilk önce bunu koyalım. Ya oğlum yapma şunu ya. Allah'ım. Şunları koy. Evet. Dakika kaç olmuş? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Öptüm sizi.